Ebu Hureyre radıyallahu anh naklediyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şu kıssayı anlattı. İsrailoğullarından bir kimse arkadaşından 1000 dinar borç talep etti. O ise bana şahitlerini getir, onların huzurunda vereyim, şahit olsunlar dedi. Borç isteyen kişi, fanilerden şahidim yok, şahit olarak Allah yeter dedi. Borç verecek olan kimse de, öyleyse buna kefil getir dedi. Borç isteyen kişi, kefil olarak Allah yeter dedi. Borç verecek olan şahıs, haklısın, doğru söyledin dedi ve belli bir vadeyle parayı ona verdi. Adam deniz yolculuğuna çıktı ve ihtiyacını gördü. Sonra borcunu vadesi içinde ödemek maksadıyla geri dönmek üzere bir gemi aradı ama bulamadı. Bunun üzerine çaresizlik içinde bir odun parçası alıp içine oydu. 1000 dinarı sahibine hitap eden bir mektupla birlikte oyuğa yerleştirdi. Sonra oyuğun ağzını kapayıp düzledi. Sonra da deniz sahiline gelip, "Ey Allah'ım, biliyorsun ki ben falandan 1000 dinar borç almıştım. Benden şahit istediğinde ben, şahit olarak Allah yeter demiştim. O da şahit olarak sana razı oldu. Benden kefil isteyince de kefil olarak Allah yeter demiştim. O da kefil olarak sana razı olmuştu. Ben ise şimdi bir gemi bulmak için gayret ettim ama bulamadım. Onu sana emanet ediyorum dedi ve odun parçasını denize attı. Odun denizde akıp giderek gözden kayboldu. Bundan sonra adamcağız oradan ayrılıp kendini götürecek bir gemi aramaya devam etti. Bu arada borç veren kimse de parasını getirecek gemiyi beklemekteydi. Gemi yoktu ama içinde parası bulunan odun parçasını gördü. Onu ailesine odun yapmak üzere aldı. Testereyle parçalayınca para ve mektupla karşılaştı. Bir müddet sonra borç alan kimse de bir gemi buldu ve memleketine geldi. Odun parçası içinde gönderdiği parayı alacaklısının almamış olacağı ihtimaliyle derhal 1000 dinarla adama uğradı ve malını getirmek için aralıksız gemi aradım. Ancak beni getirenden daha önce gelen bir gemi bulamadım dedi. Alacaklı sordu. Sen bana bir şeyler göndermiş miydin? Öbürü cevap verdi. Ben sana daha önce bir gemi bulamadığımı söyledim.
Alacaklı dedi ki, Allah Teala Hazretleri odun parçası içerisinde gönderdiğim parayı senin yerine bana ödedi. Dolayısıyla şimdi getirdiğim 1000 dinar da sana kaldı. Bu vesileyle huzur içinde 1000 dinarına kavuşmuş olarak dön.